Sesim gidiyor mu? Ben kendi sesimi almıyorum çünkü. Geliyor mu sesim? Duyabiliyor musunuz? Gelmiyor değil mi? Gelir. İkinci slide da gelmeyecek. Gelmeyen şeylere hazır olun yani. İkinci slide'da bir tane fotoğraf var.
Daron Bey, sesiniz gelmiyor. Arkadaşlar ilgilensin de.
Yes, aynen benim de dileğim o. Yoksa bağıracağım. Bağırırsam duyarsınız. 15 dakika bağırabilirim, problem değil.
Gençler içeriye bir bilgi geçer mi?
İkinci slaytta çok tatlı böyle esprili güleceğimiz bir şey vardı. O da gözükmüyor. Neyse, nasip kısmet. Trabzon'a geldiğime şükür. Geçen sefer gelemedim ben. Bilmiyorum haberi olanlar var mı da. Gel gel buyur. İstanbul'dan uçağa bineceğim. Havaalanına gittim. 4 saat dediler uçuş yok Trabzon'a. Hava durumu kötü. Geçen sefer kaldım İstanbul'da. Bu sefer geldim en azından, yine gitti ama ses. Ha, geldi, geldi, geldi. Yankıdan anlıyorum. Evet. O yüzden ilk esprimi maalesef yapamayacağım. Şu bir sonraki slide şu tarafa doğru. Bomboş. Böyle duruyor. Şimdi burada ne vardı? <laughs> Burada böyle bir grafik vardı. Böyle yukarı çıkıp aşağı iniyor. Yukarı çıkıp aşağı iniyor ve bunu 3 defa tekrar ediyor. Neyle ilgiliydi diye soracaktım size tahminlerinizi. Hayal edin öyle bir grafik. 3 defa yukarı çıkıp aşağı iniyor. Hadi size rakamları da söyleyeyim grafikteki. 85 civarında alt noktalar, üst noktalar 155-160 civarında. Ne olabilir? Yağış oranları. Nasıl bir geçmişin var çok merak ettim şu anda. Hani yağış oranları. Metalürji bölümünde 4 yıldır mezun olamadım falan. Böyle bir şey hayal ediyorum bunun arkasında. Başka tahmin var mı? Nabız, enteresan. Nabız 80-150 çok mantıklı bir tahmin bu arada. Yok. Efendim? Enflasyon. <laughs> 150'ye kadar çıktı mı? Emin değilim. Yani nasip kısmet. Evet. Hikaye bu. Benim kilom. Şimdi <laughs> yağış oranı 85.
<laughs> 150. 153 bu arada en üst noktası, en alt noktası da 83 bu arada. Bunu 3 defa, hatta galiba 4, artık saymayı unuttum yani, bıraktım. Buğra şey dedi ya, 40 yaşında sağlığın değerini anlıyorsun diye. Ben Allah'tan 30'da anladım ama üzerine epey bir şey denemem gerekti. Epey bir şey de öğrenmem gerekti. Yani 83'e düştüm, 155'e tekrar çıktım, sonra tekrar 83'e düştüm ve bu hikaye 3 defa, benim bilgim dahilinde 3 defa tekrar etti. Şu anda yine böyle alt noktalardayım. Şekil 1A'da gözüktüğü üzere. Bu resmin tam halinde göstereceğim ama benim düşmanım bu. Şimdi benim düşman dediğimde aslında biraz şeye algılanabiliyor ama yani benim için 150 yolları burada gözüküyor. Şu arkadaş en sevdiğim profiterol. Enteresan bir şekilde şerbetli tatlıcı değilim ben. Hamur işi tatlı, böyle karışık sütlü tatlı falan filan gibisinden. Umarım acıkmıyorsunuzdur şu anda. Şimdi peki yani şununla finalize edeyim bir sonrakiyle. Hikaye bu aslında. Tabii nasıl oluyor bu hikaye? Yani ne oluyor da bir kere 3 defa niye kiloyu alıp tekrar verdin? Bu esnada neler yaşadın? Bu iradeyi gösterebilme meselesi var ya, hani sunumun başında da istersen yaparsın, benim çocukken en gıcık olduğum sözdü. Çünkü isterse yapar. Gıcık olmamın sebebi de yani öğretmenlerin sürekli söylediği şeydi. Yani isterse yapar. Akıllı ama yapamıyor. Ya demek ki akıllı değil. Yani hani isterse yapar ne? Hayatta sürekli bu bende şeye dönüşmeye başladı sonra. Acaba istemiyor muyum? Sonra bu bu kadar siyah ve beyaz değil belki de. Ki benim kişisel sıkıntılarımdan bir tanesi her şeyi siyah ve beyaz olarak görmem. O da şu anlama geliyor. İlla hani ya var ya yok olmak zorunda değil. Hani onun arasında griler var. Yeterince istemiyor olabilirim. Değişim enteresandır. Hani biraz önce hatta 17 tavsiye süperdi biraz önceki oturumda. Hani insanları değiştirmekle ilgili, değişim yaratmakla ilgili denk gelmişsinizdir. Etrafınızda birisi var. Bir şey söylersiniz, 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 söylersiniz. Yıllarca söylersiniz. Kardeşinize, ananıza, babanıza vesaire. Bir gün yaparlar ve siz söylediğiniz için yapmazlar. Bir yerden duyarlar. Televizyonda falan görürler ve yaparlar, yapmaya karar verirler ve siz kendinizi yersiniz. Dersiniz yani yıllardır söyledim, niye yapmadın? Şimdi o değişimin gerçekleşeceği noktaya gelme hikayesi var ve o hikayede aslında kullanabileceğimiz birkaç tane taktik var. Birincisi, bunu Türkçe'ye çevirdim. İngilizcesi bunun habit stacking diye geçiyor. Hani böyle üst üste koymak alışkanlıkları. Mesela alışkanlıklarla alakalı. Var olan alışkanlıklar, var olmasını istediğimiz alışkanlıklar. Şimdi bunların bir kısmı, bunların tetikleyicileri var, sonucu var. Sonucunda bir ödül alıyorsunuz. Başında da bunları tetikleyen şeyler var. Ortada da sizin yaptığınız şey var. Şimdi bunlardan bazılarını yaşamımızdan çıkartmak istiyoruz, bazılarını da eklemek istiyoruz.
Çıkartıp eklerken oynayabileceğimiz şeyler bu üç tane bahsettiğim komponent bir anlamda. Tetikleyicileri değiştirebiliriz, ödülü değiştirebiliriz, ortadaki süreç değişmeye başlar. Tetikleyiciler ve ödüller de birbirine bağlanabilir. Örnek, her sabah kalktığında yapmak istediklerini bir rutine çevirerek alışkanlıkları zincirlemeye başlarsan yeni bir alışkanlık eklemen çok daha kolay olacak. Bunu başka bir şeyin sonrasında yapıyorsan. Örnek, saçlarını tarayacaksın her sabah. Çok basit bir alışkanlıktan ilerleyelim. Her sabah dişlerini fırçalıyorsan diş fırçaladıktan sonra saç taramaya başlama rutinini oluştur. Böylece saç taramak için yer arama, fırsat arama, unutma vesaire gibi bir şey olmayacak. Ne olacak? Her sabah dişini fırçaladığında saçını da tarayacaksın. Ha, bunun yanında bir de kolaylaştırıcı şeyler yapmamız lazım. İşimizi çoğu zaman zorlaştırıyoruz. Örneğin diyetteki en önemli, yani en basit kurallardan bir tanesi. Yani buzdolabını her açtığında bir profiterol görürsem benim diyet yapmam daha zor olacak. Yani bu çok normal. Hani buna diyet de demiyorum bir noktadan sonra. Diyorum ki aslında profiterolün o buzdolabında olmasına gerek yok. Her açtığımda onunla bakıp onunla bir böyle bir karşılıklı savaşa girmemizin, hani bunu yiyecek misin, yemeyecek misin? Bu boşu boşuna verilen bir savaş. Her sabah çıktığında diyelim ki sabahları egzersiz yapacağım diyorsun. Ben koşu yapıyorum. Şimdi sabah kalktığımda koşuya çıkmamı engelleyecek o kadar çok şey var ki. Birincisi yatak sıcak. Ben dışarı çıkmak istemiyorum. Dışarısı soğuk. Üzerine kıyafet giymem lazım, ayakkabılar, şimdi pantolon o dolapta, şort bilmem nerede, bunların hepsini hani akşamdan hazırladığımda süper bir şekilde akşam hazırlıyorum. İşte şunlar giyinecek, bunlar yapılacak, ayakkabı yerine konuluyor. Yani sabah kalktığımda o benim işimi zorlaştıracak her şeyi olabildiğince minimize ediyorum ve yok etmeye çalışıyorum. Her alışkanlığa bu şekilde bakabilirsiniz. Yapmak istediğiniz şeyi yapmanızı zorlaştıran şeyleri kaldırın, kolaylaştıracak şeyleri işin içerisine koymaya başlayın. Buna o buzdolabında erişeceğin profiterol yerine başka bir şey koymak da olabilir. Bu da senin işini kolaylaştırır. Bunlar benim gördüğüm taktikler oldu işimi kolaylaştıran. Şöyle yapalım. Şimdi ama sadece hani diyet ve zayıflama değil hikaye. Şimdi bu slide niye buraya koydum? Bu her fotoğrafın benim hayatımda bir parçası var. Sol üstten başlayayım. Sol üstteki, ben bunun gibi bir sürü yerde konuşuyorum. Tamamen zevkine yaptığım bir şey. Hoşuma gidiyor. İnsanlardan çok güzel geri dönüşler alıyorum vesaire. Sağ taraftaki, yani o sağ üstteki fotoğraf, koçluk seansları yapıyorum. Yaklaşık 2-2,5 yıldır eğitimini de aldım vesaire, yatırım yaptım. Hani orada bir koçluk seansları oluyor. Orta solda diyelim danışmanlık verdiğim şirketler var. Bunlar var olan işimin dışında yaptığım şeyler. Sağ Orta sağdaki arkadaş yüksek lisans yapıyorum şu anda. Üçüncü yüksek lisansımı yapıyorum. Sol alt bir ailem var. Aileme zaman ayırıyorum. Sol orta Microsoft'ta çalışıyorum. Tam zamanlı bir işim var. Onu yapıyorum. Sağ alt ise doktoranın tezinin ortasındayım. Bitirmek üzereyim. Şimdi bunları niye söyledim? Bunları söylediğimde veya birileriyle konuştuğumuzda şimdi diyorlar ki nasıl yani? Nasıl yani? Doktora yapıyorsun, yüksek lisans yapıyorsun aynı anda. Tam zamanlı işin var, ailen var, danışmanlık veriyorsun, koçluk veriyorsun. Bir de burada geçen sene 2024'te 60 tane, 10 tanesi sadece online, 50 tane yere gidip konuşma yapmışım ben. Hani haftada bir yere gitmeyi başarmışım en azından. Şimdi peki bu nasıl oluyor? Şu inanılmaz önemli. Buna yani alışkanlıkları değiştirme, alışkanlık yaratma ve hayatınıza yön verme anlamında. Amaçlılık diye bunu da Türkçe'ye çevirdim. İngilizcesi intentionality. Şimdi bu sadece amaç sahibi olmak değil, amaçlı davranmak. Yani amacın nedir denildiğinde bir, bunun cevabını verebilmek lazım. Sonra da her davranışın o amaca hizmet ettiğinden emin olmak lazım. Planlamaktan bahsetmiyorum. Her ne kadar bu ay, bu hafta, önümüzdeki 3 ayda ne yapacaksın şeklinde soruları oraya koydum. Farkındaysanız önümüzdeki yıl diye bir soru yok orada. Yıl çok uzun bir süre. Yıl çok uzun bir planlama. Her şeyi ertelersiniz. Yani bu yıl bir şey yapacağım dediğinizde gaza geliriz, başlarız yılın başında da yıl çok uzun. Ben daha hızlı bir şeyler yapabilmek istiyorum. O yüzden hafta, ay, 3 ay olabilir. Ve benim amacım ne önümüzdeki 3 ayda yapmak istediğim? Ben ne yapıyorum? Ben şöyle bir şey yapıyorum. Aa, bu resim de yok. Aa, o resim de yok. Resimlerimi çalmışlar. Peki buradaki resim de şuydu. Benim masa üstünde 3 tane monitör var. Önümde bir tane ufak böyle 13 inç falan bir monitör var. O monitörün üzerine stickerla 5 tane, pardon 6. Önümüzdeki 3 ayda hayatımda yapmak istediğim 6 tane amacım. Resimden hatırladıklarımı size söyleyeyim. Önemli olanları söyleyeyim. Birincisinde sticker'ın üzerinde şey yazıyordu. Sub 100 kilo. 100 kilonun altına ineceksin. Bu arada ben yeni kiloluydum. Son 6 ayda bu kiloya geri geldim. 100 kilonun altına ineceksin. Yanında yazıyordu bir tane eğitim takip ediyorum. Yanında yazıyor PhD yazıyor sadece. Bunlar niye önümde benim? Önümdeki 13 inç monitörün üst kısmında, üst monitörün siyah kısmına yapıştırdım ben bunları. Niye? O masaya her oturduğumda önümde onları görüyorum. Kafamı her eğdiğimde, kaldırdığımda onları görüyorum. Bu bana sürekli amaçlarımı hatırlatıyor. O amaçlar sürekli bana yansıyor. Yaptığım her şeyde o amaçlar önümde ve şunu söyleyebiliyorum. Eğer yaptığım bir şey o an, bakıyorum önümde 6 tane sticker var. O 6 tane sticker'a hizmet etmiyorsa yapmamalıyım.
En azından beni düşündürtüyor. Ha diyeceksiniz ki işte çöpü dışarı çıkart falan, atıyorum şu anda. Hani onu amaçlara hizmet etmiyor, o zaman yapmayacak mıyım? Tabii ki başka yapmamız gereken bir sürü ıvır zıvır iş oluyor gün içerisinde. Ama sürekli onların önümde olması bana sürekli hatırlatıyor. Sizin taktiğiniz farklı olabilir. Ben monitörün üzerine koydum. Sen git telefonuna wallpaper yap. Ama şeyden emin olun. Bir süre sonra onlar bir şey bir yerde sürekli durursa, insanoğlu olarak çok güzel bir alışkanlığımız var. Ona alışıyoruz. Ve onu görmemeye başlıyoruz bir süre sonra. Görmediğiniz bir yer olmayacak. Siz de efor harcayacaksınız biraz onu görmek için. Örneğin ben şeyi denedim ve görmemeye başladığımı fark ettim. Banyoda aynaya yapıştırdım. Görmüyorum. Enteresan bir şekilde yani banyoya her gittiğimde ona bakmıyorum bile, aynaya bakıyorum zaten. Hiçbir şekilde artık tamamen ignore etmeye başladım onu. Dedim ki bu işlemiyor yani. Bunun işlediği yeri bulmanız lazım. Bazıları örneğin buzdolabı üzerine falan yapıştırıyorlar örneğin diyet yapanlar falan. Hangi sizin işinize yarıyorsa ona siz karar vereceksiniz artık. Fakat şey inanılmaz önemli. Onları sürekli hatırlıyor olmanız ve bilgisayar başına oturdunuz diyelim ki benim başıma geliyor diyelim. Yani oturdum. Hadi YouTube'u açayım bir şeye bakayım. İşte önümde o 6 tane sticker varsa dur bakayım ya bir dakika. O 6 sticker'dan bir tanesiyle ilgili bir şey yapabilir miyim? Çünkü 6 tane amacım var benim önüme yazılı şu anda. Bunlarla ilgili bir şey yapabilirsem eğer niye ben gidip YouTube'u açıyorum? Niye ben gidip Netflix'i açıyorum? Eğer onlar olmasa o an bilgisayar başına oturduğumda ve aklımda bir iş yoksa gidip böyle bir anda X bir konuyu Google'da araştırırken de bulabilirim kendimi. Ve çok da başıma geliyor. Ne beni toparlayacak? O önümdeki şeyleri sürekli görüyor olmak inanılmaz işe yarıyor. Ve tabii ki planlama, hani benim takvimi şöyle bir koydum. Bu resim nasıl olmuşsa diğer resimlere kıyasla gelmiş. Bu inanılmaz önemli. Şimdi burada takvimi bu şekilde ayarladığınızda şey anlamına gelmiyor. Yani illa bunları saati saatine yapacağız. Bazıları evet saati saatine oluyor. Ve ben çok şükür ki bütün aileye yaymayı da başardım bunu. Yani eşim benimle bir yere gidecekse toplantı talebi yolluyor artık bana. O da çok mutlu bu arada artık. Çünkü şeyi sormasına gerek kalmıyor hiçbir zaman. Hani cuma akşamı bir işin var mı diye bir soru artık bana gelmiyor. Takvime bakabiliyor. Eğer takvime, hatta meeting request yoksa diyorum öyle bir şey gerçekleşmez yani. Benim hayatımda öyle bir şey yok. Olması lazım. Niye? Ben başkasına söz vermeyeyim diye. Yani zamanımı nasıl kullanacağımı kontrol edebileyim ve göreyim ben bunu. Buradaki renklerin benim için anlamları da var. Örneğin bakın kırmızı olanlar spora gittiğim saatler.
Kırmızı olmasının nedeni de onlar kesinlikle kimsenin ezemeyeceği saatler. Onlar benim için çok çok önemli. Her şeyden daha önemli. Yani kendi renk şemanızı yaratırsınız tabii ki. Üst üste overlap eden yerler tabii ki olacak. Ama günün sonunda buraya bakıp ben neye ne kadar zaman harcadığımı renklerden anlayabiliyorum. Bu renkleri de hayatınızdaki odaklarla eşleştirebilirsiniz. Siz keyfinize göre yapın bunu. İşte sağlık aktiviteleri için bir renk, para kazandığınız aktiviteler için bir renk, üniversite için bir renk, arkadaşlarınızla takıldığınız, eğlendiğiniz eğlence aktiviteleri için bir renk. Ve bunları takviminize koyduktan sonra bakın bakalım hangi renkten ne kadar var. Ondan sonra onu biraz dengelemeye çalışmak. İşte bu hafta bu renge çok zaman ayırmamışım. O zaman o renkte aktivite yapmalıyım ve ben bunu her pazar günü önümüzdeki bir haftanın takvimini tamamen temizlerim. Temizlemekten kastım düzenini vesairesini belirlerim ve önümüzdeki hafta ona göre yaşanır. Hani birisi gelip zaman istiyorsa o takvime göre uymak durumundadır bir şekilde. Bu inanılmaz önemli. Tabii önemli olan başka bir şey var. Şimdi burada tabii ben gaza geldim. Size ne yaptım? İşte 10 dakikadır burada süper işte başarı şeyleri anlattım bir anlamda. İşte kilo verilir, böyle yapılır, şöyle yapılır. 3-5 tane de taktik verdim. Ama en büyük hatalardan bir tanesi gaza gelmek oluyor zaten. Yavaş gidin. Bu kaplumbağanın yapmaya, söylemeye <laughs> çalıştığı şey de o. Yavaş gitmemiz lazım. Bu ne anlama geliyor? Çok büyük, hani ufak ufak ısırarak yiyin gibi bir benzetme yapabilirim belki. Değişim hem hazırlanılması gerek biraz önceki taktiklerle birlikte, bir de zorlayarak bir şeyi ilerletemezsiniz. Bir anda ileriye zıplama şansımız yok. Ne kadar çiğneyebilirsek o kadar ısırabilmemiz lazım. Hadi bir örnek daha vereyim ki bunu örneği seviyorum. Bir ağaca aşırı su verip büyümesini de bekleyemezsiniz. Kaçırılan şeylerden bir tanesi de malzeme olarak aslında istediğimiz değişimden, kendi vücudumuzdan veya her neyse istediğimiz değişim, kendimizden istediğimiz malzemelerinden bir tanesi zaman. Ve o zaman işin içerisinde olmak zorunda. O zamana saygılı olmamız lazım ve beklememiz lazım. Yani kilo verme konusunda bu zaten belli yani. Yani ben şimdi buradan başlayayım koşmaya İstanbul'a kadar. Yani 2 günde 50 kilo verme şansın yok yani. Koşabilsen bile yok öyle bir dünya. Zorlayarak bir ağacı büyütemiyorsun, zorlayarak saçını uzatamıyorsun gibi bir sürü örnek verebilirim bu şekilde. O yüzden kesinlikle koyduğunuz hedeflerin, ben şey derim, %20'sini yapamayacağınız hedefler koyun. Yani o 6 tane odak vardı ya, ben o 6 odağın 6'sını da zaten bir tanesini yapamadım son 3 ayda. Ki zaten 6 odağın 6'sını koyarken ben şey demiştim. Hani burada %20'si bunun olmasa da ben mutlu olacağım. Çünkü biraz da kendimi çekip uzatmam lazım. Biraz da kendimi zorlamam lazım. O yüzden o %20'yi üzerine koyuyorum. Ama %80'le de mutlu olacağımı bilerek yola çıkıyorum. %70 de okey bu arada. Çünkü 3 ay daha var. 3 ay daha var. 3 ay daha var.
Yani önümde uzun uzun yollar var. Son nokta. Bak bu slaytı unutmuştum. Güzel oldu. Soldaki biraz koyu olmuş. Takım arkadaşları bulun kendinize. Size yardım edecek insanlarla etrafınızı çevreleyin. Ya kusura bakmayın ama eğer ben spor yapmak istiyorsam, eğer ben koşu yapmak istiyorsam sürekli baklava börek peşinde koşan arkadaşlarımla en azından ilk dönemde <sighs> hayatımı zorlaştırıyorlar. Her buluştuğumda, ve bunu bulabilirsiniz bu arada, vardır da etrafınızda, her buluştuğunda yemek için buluşan bir kültürümüz var. En azından benim <laughs> civarım öyle. Hadi bir şeyler yiyelim abi, bilmem ne yapalım vesaire. Yok, kahve içerek de konuşabiliriz. Etrafınızdaki insanları birazcık bu perspektifle bakıp değiştirmeniz gerekecek. Size destek olan insanlara ihtiyacınız var. Sizinle aynı alışkanlıkları geliştirmeye çalışan insanlara ihtiyacınız var. Çünkü siz değişiyorsunuz. Etrafınız değişmeden sizin değişmeniz zor olmakla birlikte zaten siz değişirseniz ve etrafınız değişmezse uyumsuzluk olacak, zor olacak yani bu iş. Etrafınız için de zor olacak. Yani burada şey mesajı vermiyorum yani etrafınızdaki her şey, herkes hadi bay bay deyin yeni bir... Hayır, o değil. Onların da zamana ihtiyacı var size adapte olmaya. Siz her ne değişiklik yaşıyorsanız hayatınızda. Ama bu beraber yapılması gereken bir şey. Yardımcı olacak kişileri etrafınıza biriktirin ve yapabiliyorsanız mentorlar, koçlar etrafınıza onlardan da ekleyin. Bu işi yardımsız yapmak çok zor ve gereksiz. İşi kendiniz için zorlaştırmayın. Kolaylaştırma tarafının içerisinde aslında bu da var. İçerisinde bulunduğunuz ortamı sadece buzdolabındaki yiyecek değil, etrafınızdaki insanlar da önemli. Onlara da odaklanın. Yoksa bütün yük sizin üzerinizde olur. Hatta etrafınızdaki insanları siz fark etmiyor olabilirsiniz. Size yüklediği yükler de olacaktır ve onları da kaldırmak zorunda kalacaksınız sırf kendiniz değişebilmek için. Bu kadar yükle değişim bilmiyorum. Zor. Kolaylaştırmak lazım. Evet, son 5 madde. Alışkanlıkları zincirle, işini kolaylaştır olabildiğince, amaçlarını belirle ve hep o amaçların etrafında gez ve bunu artık ayda bir, 3 ayda bir revize et. Yol arkadaşlarını seç, yenilerini edin ve bütün bunları yavaş ve sakin bir şekilde yap. 3 aylık, aylık periyotlarla. Hayat uzun, 35 yolun yarısı değil, yok öyle bir şey, kabul etmiyorum. 50 yolun yarısı. Yol ciddi uzun bu arada. Hani insan ömrü de uzuyor vesaire, araştırın bu konuları. Artık bir kariyerle insanlar yaşayamıyorlar. Hayat çok uzadığı için. Yani bir meslekle bir hayat geçirilmiyor. Bunlara da bakarsınız. Benim tavsiyelerim bunlar.
Sonda iletişim bilgilerim var mı? Bakayım, vardır herhalde. Koymuşumdur. Hop. Yes. Var. Bir tek bu slide'ın animasyonla gelmesi. Evet. Özellikle daron.me tarafında işte LinkedIn vesaire oralardan bağlantıda kalırsanız bu tarz şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Olabildiğince faydalı olma. Gaza getirmeye çalışıyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.